Dini Hikaye, İbretlik kıssa, Altın kesesi. Vakti zamanında hac vazifesini yapmak üzere Mekke'de bulunan bir kimse, oradaki bir adamın sürekli, "Allah'ım, sen doğruların yardımcısı ol, onlara yardım et" diye dua ettiğine şahit olur. Öyle ki bu adam bu duadan başka dua etmez. Bu duruma şahit olan kimse meraklanır ve adama sorar, "Sen neden hep aynı duayı ediyorsun?" Adam başlar hikayesini anlatmaya. Yıllar önce hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gelmiştim. Burada Kabe'nin etrafında tavaf ederken ayağıma bir şey takıldı. Eğilip onu aldım. Büyükçe bir keseydi ve içi altın doluydu. Önce o kesenin sahibini bulmayı düşündüm. O kalabalıkta bulamam dedim. Altınları alıp gideyim dedim. Hem epeyce altın vardı. Uzunca bir süre nefsimle mücadele ettim. O esnada bir takım kişiler, bir adamın içinde 1000 tane altın olan bir keseyi kaybettiğini ve bulup getirene 30 altın hediye edeceğini bağırıyorlardı. Bu duyuru ile nefsimi yenebildim. Helal olan 30 altın haram olan 1000 altından daha iyiydi. Keseyi sahibine ulaştırdım ve onun hediyesi olan 30 altını aldım. Hac vazifemi tamamlayıp kendi memleketime giderken o altınlar ile bir köle satın aldım. Kölem çok efendi bir gençti ve iyi çalışırdı.
Olmadığını anlattı. Yıllar önce aldığım 30 altın ile o keseyi tamamladım. İşte bu nedenle Allah'a doğru kimselere yardım etmesi için yalvarıyorum. Çünkü dürüstlükten uzaklaşmak ve yalan söylemek, yalancı bir kimse olmak çok kolay ve nefse hoş gelen bir şeydir. Ve bu öyle bir şeydir ki, bir kez yalan söyler iseniz, ondan sonra hep yalan söylemek zorunda kalırsınız. Dürüstlükten bir kez uzaklaştınız mı, bir daha doğru olamazsınız. Bu çok zordur. Ve dürüst kalmak, doğru olmak da zordur. Büyük bir mücadele gerektirir, doğru olmak için nefsinizi yenmeniz gerekir. Ancak bunu başarır iseniz hem dünyada hem de ahirette mükafatı büyük olacaktır. Ben hayatım boyunca dürüst kalmak için nefsimle mücadele ettim. Zor bir mücadele olsa da, dürüstlük kaderim oldu. İşte doğruluk bu kadar zor ve mükafatı bu kadar büyük olduğu için bu duayı ediyorum. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.